Hepimizin hemen hemen sosyal medya kullandığı bir çağda yaşıyoruz. Mail adreslerimiz var. Birçok işlerimizi insanlarla sanal dünya içerisinde, dijital ortamda diyeyim, iletişim kurarak geçiriyoruz. Bir şeyler paylaşıyoruz. Bize yorumlar yazılıyor. İşte DM kutumuzda bir şeyler birikiyor. Gelen mailler. Bunların hepsiyle alakalı başka insanlardan veri toplamak da buna dahil. Mesela mail verileri, telefon verileri toplamak olabilir. Bununla ilgili de şeyler yapabileceğiniz bir uygulamayı bugün sizlerle paylaşacağım. Ve bu uygulamanın kullanılması çok basit arkadaşlar. Hesaplarımızı bağlıyoruz. Mesela Instagram hesabımızı, Facebook hesabımızı, birçok hesabımız buraya bağlanıyor ve otomatik olarak tetikleyiciler oluşturup birçok görevi biz haberimiz olmadan yapmasını sağlayabiliyoruz. Ve bunu da birkaç tane adımı bilerek yapabiliriz. Herhangi bir kod bilgisine ihtiyacımız yok. 7'den 70'e bunu herkes yapabilir diyeceğim bir uygulamayı bugün sizlerle paylaşacağım. Belki duymuşsunuzdur, ismini biliyorsunuzdur. Manychat uygulamasından bahsediyorum. Hesaplarımızı nasıl bağlayacağız ve geri kalanı nasıl halledeceğiz? Uygulamalı bir şekilde tane tane adım adım sizlere göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bazı bilgiler aklıma videonun sonuna doğru gelebiliyor veya ortasında gelebiliyor. O yüzden çok önemli bir şeyi kaçırmış olma ihtimaliniz oluyor. Evet, dikkat dağınıklığı yaşadığımız bir dönemdeyiz. Bir şeye çok fazla bakamıyoruz, konsantre olamıyoruz, odaklanamıyoruz. Ama eğer başarılı olmak istiyorsak gerçekten odaklanmak ve bir içeriği gerçekten tüketmek zorundayız. Yani bu eskiden böyleydi en azından. Birkaç sene öncesine kadar bile. Sadece birkaç senede bile burada çok büyük bir değişim oldu. Onu söyleyebilirim. Ama bu sizin öğrenme durumunuza, odağınıza, konsantrasyonunuza, beyin gücünüze zarar veriyor. Bu konuda bir uyarı geçmek istedim. Sonuna kadar izleyin. Gerekirse durdurun, notunuzu alın. Ondan sonra tekrar izlemek zorunda kalmazsınız ve bu videodan alacağınız maksimum verimi almış olursunuz. Tabii ki sadece bu video için söylemiyorum bunu. Eğitim içerikleriyle alakalı bir şey izlerken bunu böyle yapmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Benzer 15 tane içerik izlemek yerine bir tanesini dolu dolu izleyip ya da iki tanesini bütün bilgiyi edinip ondan sonra hayatınıza katmanız çok daha efektif bir şey. Böyle bir tavsiyede bulunmak istedim. Bu arada sorularınız olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Ben buradayım yazın. Kaç kişi olduğumuzu görelim. Bu tip videoların gelmeye devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir. Abone olduysanız da bildirim zilini açarak videolardan anında haberdar olup avantaj sağlayabilirsiniz. Bu arada Dijital Kazanç Akademisi adı altında bir topluluğumuz var. Bu topluluğa katılabiliyorsunuz ve dolayısıyla orada çok daha kompakt, böyle burada herkese açık ortamlarda paylaşamadığımız bilgileri de paylaştığımız ve alın buyurun kullanın diyeceğimiz hazır otomasyonların, akışların olduğu bir ortamımız da var. Oraya da dahil olabilirsiniz. Cüzi bir miktar ödüyorsunuz. Tabii ki ücretsiz değil, onu söyleyeyim ama iki kişiyi dahil ettiğinizde ücretsiz hale geliyor. Daha fazla kişiyi davet ederseniz çok daha kazançlı oluyorsunuz. Üzerine kar bile etmiş oluyorsunuz. Ama önemli olan burada o şekilde kar etmek değil. Buradan öğrendiğiniz şeyleri uygulamaya başladığınızda kazanacağınız şeyler. Yani orada çok daha büyük bir kazanç söz konusu ve bu dönem gerçekten kendini geliştiren insanların çok karlı çıkacağı bir dönem olacak. Hızlı bir değişim yaşıyoruz. Yapay zeka uygulamaları var. Çeşitli teknolojik ürünler çıkıyor ve bunları ilk öğrenip hayatına dahil edenler hızlı bir şekilde ön plana çıkmaya başlıyor. Bir süre sonra bu birikimli olarak artacak. O yüzden ne kadar çok şeyi kullanabilirseniz bunları kendi silahlarınızmış gibi düşünün. Bu silahlarınız lazım oldukça çıkarır kullanırsınız. Hiçbir şekilde yara almazsınız. Ayakta kalırsınız ve karlı çıkan olursunuz.
Şimdi uygulamalı anlatıma geçiyoruz. Şimdi manychat platformuna geldiğimiz zaman karşımıza böyle bir panel çıkıyor. Bu şekilde işte otomatik olarak Instagram yorumlarına cevap yazın, DM'lere cevap yazın şeklinde 1 milyonun üzerinde içerik üreticisinin kullandığı çok yaygın bir platform olduğunu söyleyebilirim. Hatta bazı şeyler size tanıdık gelecek. Mesela şurada bir örnek var. Comment price to get the link in your DMs. Mesela yorumlara price yaz ve sana linkini göndereyim DM'lerden demiş. Price yazıyorlar ve daha sonra thanks please check your DMs diye cevap yazıyor ve otomatik DM kutusuna mesaj gidiyor. Bu ne sağlıyor arkadaşlar? Sizin bir kere etkileşim almanızı artırıyor. Kişilerin yorum yapmasına sebep oluyor. Ve sizin yorumlardan belli linkleri, belli dijital ürünleri veya hizmetleri, affiliate linkler de olabilir. Bu Instagram gönderilerinize, reelslerinize entegre etmenizi sağlıyor. O şekilde kendi takipçilerinizle daha kaliteli bir iletişim kurma şansınız oluyor. Hem siz kazanç elde ediyorsunuz, hem etkileşim elde ediyorsunuz, hem de daha iyi hizmet verme şansınız oluyor. Takipçileriniz de sizden daha güzel faydalanabiliyor. Ulaşabiliyor yani sizin vermek istediğiniz her şeye. Devam ediyorum. Automate in 3 easy steps, yani 3 kolay adımda otomatize edebilirsiniz. Öncelikle tetikleyiciyi seçiyorsunuz. Mesela bu ne olabilir? Bir yorum gelmesi olabilir. Bir takipçi gelmesi olabilir. Bu bir tetikleyici olarak çalışıyor ve buna karşılık siz bir mesaj, bir link veya işte bir teklif gönderiyorsunuz bu şekilde ve daha sonrasında işleyişi izliyorsunuz. Hepsi bu arkadaşlar. Daha akıllı çalışmış oluyorsunuz, daha hızlı büyümüş oluyorsunuz. Ve 3 tane soru var. Hemen bunları cevaplayalım. Is this really complicated to set up? Bu gerçekten kurulumu zor bir şey mi diye soruyor. Hayır. Eğer bir DM cevaplayabiliyorsanız veya Instagram'da gönderi paylaşabiliyorsanız bunu da yapabilirsiniz diye cevaplamışlar. Ve otomatik, yani robotik bir görüntü mü oluyor, öyle mi hissettiriyor diye soruyor. Bütün mesajlar sizin tarafınızdan yazılmış şekilde gidebilir. Kişiselleştirebilirsiniz veya otomatik yapay zeka tarafından daha esnek cevaplandırılabilir bir şey de yapabilirsiniz. Onu söylemiş. Ve Instagram'da bunu kullanabiliyor muyuz şeklinde bir soru var. Burada da official, yani resmi bir hesap olduğunu söylüyor. Meta Business Partner olarak çalışıyormuş manychat. Herhangi bir ihlal yapmadan bunu otomatize ederek kullanabilirsiniz demek. Şimdi burada inceledik. Hemen bir giriş yapalım. Get your discount dedik ve sisteme giriş yapıyoruz. Sisteme giriş yaparken Google'la veya Facebook'la girebilirsiniz. Tabii ki siz giriş yapmadan önce şuradan öncelikle hesap oluşturacaksınız. Sign in with Google diyorum ben. Farklı şekilde de girebilirsiniz ve karşınıza hani sizin bu şekilde gelmeyecek, onu söyleyeyim. Şuraya tıklıyorum. Ana panele geçti. Sizin karşınıza Instagram hesabınız gelecek veya şöyle göstereyim. My Profile diyeyim. Manage Accounts'a tıklıyorum. Add New Account diyorum. Instagram. Buraya tıklayacaksınız ve Instagram hesabınızı seçeceksiniz. Meta Business hesabınızı bağlamış olacaksınız. Bunu şifrenize girerek yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra Instagram'dan tıklayacaksınız. Bazı şeyler gelecek karşınıza. Onların ne seçtiğiniz önemli değil. Anket doldurulmuş gibi düşünebilirsiniz. Hani bireysel hesap mı falan diye sorar. Onları da işaretledikten sonra şuradan bekliyorum. Manychat'e tıklıyorum. Buraya ulaşıyorsunuz arkadaşlar.
Contact, otomasyon, manychat, AI, Live Chat, Settings bunlar gözükür. Şurada hemen My Profile'de API kısmını göstermek istiyorum. Bu şimdi işinize yaramayacak ama bilin diye bunu söylemek istiyorum. API Settings'te şurada bir API anahtarı oluşturabiliyorsunuz. Burada oluşturduğunuz otomasyonları n8n'e taşıma şansınız var. Buradaki oluşturduğunuz otomasyonu trigger olarak n8n'e bağlayıp n8n'de devamını oluşturup veya işte make.com, Zapier gibi yerlerde de devamını oluşturup çok daha kompleks hale getirebilirsiniz. Onu da buradan söylemek istedim. API hizmeti de var. Tekrardan ManyChat'e tıklıyorum. Ana panele geldim. Bizim burada faydalanacağımız kısım nedir arkadaşlar? Otomasyon kısmı. Otomasyona tıklıyorum. Basic var, Sequence var, My Automations var. Başlangıçta free hesap olur sizin. 14 gün kullanabilirsiniz bu hesabınızı. O şekilde de devam edebilirsiniz. Kullanım kısıtları var. Onlara bakabilirsiniz. Belli sınırlar dahilinde kullanma şansınız oluyor. Ama efektif bir şekilde kullanmak isterseniz aylık 15 dolar karşılığında kullanmanız gerekiyor. O zaman da Pro hesabı var. Onun da yine 14 gün deneme hesabını başlatabilirsiniz. Pro'yu kullandığınızda daha fazla özellikten faydalanabiliyorsunuz. Şimdi tekrardan otomasyon bölümüne geldim. Burada otomasyonlarınız olursa gözükür. Zaten canlıdır. Onları tekrar çalıştırabilirsiniz. Tekrar durdurabilirsiniz. Biz bir tane yeni oluşturalım. New otomasyon diyorum. New otomasyon dedikten sonra karşıma burada otomatik template'ler geliyor. Bunlardan Quick Automation olanlar çok daha kolay bir şekilde, zaten en çok kullanılanlar bunlarmış. Otomatik olarak DM üzerinden link gönderilen, yorumlara gelen mesajlar sonrasında DM'den link gönderilen otomasyon. Quick Automation diye geçiyor. Burada böyle akış şeklinde bile değil. Sadece belli yerleri dolduruyorsunuz. Hemen hazır. Kullanabiliyorsunuz. Çok basit, bunu göstereceğim. Veya işte yeni gelen takipçilere merhaba diyorsunuz. Bu da basit bir Quick Automation diye geçiyor. Bunu da göstereceğim. Ama öncelikle size bu kompleks yapının aslında ne kadar ileri gidebileceğini, ne kadar efektif kullanabileceğini anlamanız için şu Flow Builder kısmını, akış kısmını kısaca göstermek istiyorum. Bunu nereden gösterelim? Mesela Auto Reply to Comment in DM. Şu Quick Automate olanın aynı zamanda Flow Builder'ı da var. Buna tıkladığım zaman, Setup Template dediğim zaman bakın burada panel geliyor. Burada aşamalı olarak işlemleri yapabiliyorsunuz. Burada tetikleyici var mesela. Yeni bir tetikleyici ekliyorsunuz. Ama burada hazır oluşturmuşlar zaten. Siz sadece hesabınızı bağlamanız yeterli. Bunu direkt çalıştırabiliyorsunuz. Mesela user comments on your post or reel. Herhangi bir kullanıcı sizin gönderinize veya Reels'inize yorum yaptığında tetiklensin. Daha sonrasında şurada yazan metni mesaj atsın. Bu metni değiştireceğiz biraz sonra. Bir şey soruyorsunuz mesela. Ürünü gör. Ürünü gördüyse eğer ne oluyor? Bir mesaj daha. Kontrol et, aşağıya tıkla diyor. 60 saniye bekle. Did you have any question about new drop? I'm here to help. Eğer diyor işte tıkladıktan sonra, inceledikten sonra ürünle ilgili bir sorun varsa ben buradayım. Bakın 3 aşamalı bir huni oluşturmuş. Bir nevi satış hunisi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunu daha basitinde göstereceğim biraz sonra. Şimdi şuraya tıkladığım zaman bakın tetikleyici olan kısım. Bu tetikleme işlemini bütün gönderileriniz veya reelslerinize gelen yorumlarla birlikte tetikle diyebilirsiniz. Bunun için Pro versiyonu olması gerekiyor.
Veya bir sonraki post veya Reels'inizle birlikte tetiklensin diyebilirsiniz. Ama spesifik olarak herhangi bir tanesini seçme şansınız da var. Siz şimdi free hesaptan kullanıyorsanız gönderi gönderi ayrı ayrı otomasyon oluşturmanız lazım. Buradan bir tanesini seçeceksiniz. Mesela diyelim ki oradaki gönderide dediniz ki ya da Reels'te dediniz ki yorumlara ben buradayım yazarsanız size bu ürünün linkini göndereceğim dediniz. O zaman işte şunu seçiyorsunuz. Ondan sonra işleminize bu şekilde continue deyip devam ediyorsunuz. Ben ne yapacağım? Burada all posts or Reels de seçebilirim. Ben de hani bunu seçtim. Continue diyorum. Ondan sonra spesifik kelimeler. Mesela belli kelimeler olduğunda bu yorum sonrasında DM mesajı göndereceğiz. Sonra işte burada DM mesajını yazacağız. Burada kelime de seçebilirsiniz. Herhangi bir yorum gelmesi yeterli. Herhangi bir yorum geldiğinde tetiklensin diyebilirim. Continue dedim. Continue dedikten sonra akışta would you like to set up public reply in the feed? Yani yes, random multiple replies. 3 tane. Neden 3 tane? 3 tane cevap yazıyorum mesela DM karşısında. Yorum yazdığın için teşekkür ederim yazdın mesela. Sonra da DM kutuna bir sürpriz gönderdim diyebilirsin. Bu şekilde de yapabilirsin. Buraya bunun başka bir versiyonunu yazdın. Aynısını yazmak zorunda değilsin mesela. Bu 3 tane olması neden önemli? Genellikle bunu 3 tane yapın arkadaşlar. Çünkü hani spam olarak algılanmasın. 3 tane farklı mesaj gitsin. Herkese aynı mesaj gitmesin ki bir spam görüntüsü oluşmasın. Ben şimdi aynı yazdım. Yorumu hani farklıymış gibi algılasın diye. Save diyorum. Şimdi tetikleyici oluşturduk. Tetikleyici oluşturduk. Yazdık. DM'ni kontrol et dedik. Daha sonrasında mesaj atacağız. DM atacağız. Tıklıyorum. Ondan sonra bunu seninle paylaşmak çok güzel dedik. Ondan sonra See Products bölümü var. See Products bölümünde mesela bu butona tıklandığında şurada ne olsun? Tekrar bir Instagram mesajı mı gönderilsin? Onu orada seçiyorsun. Mesela ben bunu tıkladığımda ne yaptı? Diğer akışa geçti. Diğer akışa. Bunu seninle paylaşmak çok güzel. See Products ya da işte şuna tekrar tıklıyorum. Eğer istersen sürprizimi seninle paylaşayım dedin. Mesela şunu siliyorum. Paylaşayım dedin. Şu See Products'a dediğin zaman diğer adıma geçiyor mesela. Bu şekilde yapıyorsun. Sonra diğer adıma geçtim. See Products dedim. Beni diğer tarafa done dedik. Buraya attı. Burada diyorum ki tap below to check, sürpriz ürün aşağıda dedim. Sonra burada click here diyor. Buraya tıklayacak mesela. Topluluk linki burada dedin. Burada tabii daha kısa bir şey yazmamız gerekiyor. İşte buraya da web sitenin linkini yazacaksın. Web site URL. Buraya işte göndermek istediğin neyse, pardon, Şöyle bir tane link alalım. Mesela ben ne yapmak istiyorum? Bir tane affiliate linki gönderebilirsiniz. O şekilde linkleri paylaşabiliyorsunuz. Ben topluluk linkimi paylaşmak istiyorum mesela. Çünkü hani sürpriz dedik. Şuradan About'a geldim. Settings dedim. Invite dedim. Copy. Burada linki aldım. Burada işte affiliate linkimi paylaştım. Tıklıyorum. Ondan sonra isterseniz additional actions ekleme yapabilirsiniz. Ama ne yapıyorum ben? İşlemi sonlandırıyorum. Ne oldu? Şimdi buradan herhangi bir yorum geldi. Yorum geldikten sonra eğer istersen yoruma cevap yazdım. Dedim ki yorum yazdığın için teşekkür ederim. DM kutuna bir sürpriz gönderdim diyoruz. Sonra DM'sine şu mesajı gönderiyoruz. Eğer istersen sürprizi seninle paylaşayım dedim. Buraya tıklarsa. See product yani ürünü gör diyebilirim. Şurada şunu da tekrardan ürünü gör diye Türkçe yazayım. Ürünü gör diyorum. Done dedim. Ürünü göre tıklarsa eğer bir mesaj daha gönderiyorum. Sürpriz ürün aşağıda. Topluluk linki. Yani kişiye kendi isteğiyle bir şey göndermiş oldum. Hani tıklamayabilir. Cevap vermesine bile gerek olmadı. Bu şekilde bir akış oluşturduk. Bir de bunun daha kolay oluşturulabilir versiyonu var arkadaşlar. Şimdi ben bunu set live dediğim zaman şu anda aktif olarak çalışıyor. Kurulumumuz tamamlandı. Otomasyonlara tıkladığım zaman bakın burada aktif olduğu, 5 saniye önce aktif hale geldiği gözüküyor. Şimdi yeni bir tane otomasyon oluştur diyorum. Az önce ne demiştim ben? Quick otomasyon da oluşturabilirsiniz demiştim. Mesela gelen takipçilere merhaba de. Quick Automation'a tıkladığım zaman bakın burada otomasyonun sonucunun nasıl olduğu da gözüküyor. Bu da güzel bir şey. Ne yapıyorum? DM kutu. DM kutusuna hemen kişi geldiği zaman bu şekilde bir şey yaz. Bunu böyle diyebilirim. Sildim. Aramıza hoş geldin dedim. İlk adım bu. Daha sonrasında DM asking for their email. Şuna tıkladığım zaman drop your email below to get the best bits. Aşağıya işte mailini bırakabilirsin şeklinde mail bilgisi de isteyebilirsin. Burada gözüküyor yaptığım değişiklikler. Ben bunu geri topluyorum. Daha sonrasında da buraya işte link ekleyeceksin mesela. Aramıza hoş geldin dedin. Daha sonrasında link paylaştığın bir mesajda yazabilirsin. İstersen topluluğumuza da katılabilirsin. Bu şekilde dedim. Add link dedim mesela. Topluluk linki. Şuraya linki yapıştırdım. Save dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Ne oldu? Aramıza hoş geldin diyorum. Birisi takip ettiği zaman yes, send it over. İstersen topluluğumuza da katılabilirsin. Topluluk linki. Bu şekilde. Şurayı siliyorum mesela. Bu buton label. Yani buton bu şekilde yazıyor. Buraya tıkladığım zaman bir mesaj daha geliyor. Aramıza hoş geldin. Buraya hoş buldum yazalım. Link ister misin? Topluluk linkini gönderebilirsiniz. Mesela bu şekilde dedim. Aramıza hoş geldin. Buraya tıkladığı zaman bana bunu yazmış olacak. Arkasına istersen topluluğa da katılabilirsin. Topluluk linki. Bu şekilde hani akışları buradan daha kolay bir şekilde az önceki gibi değil de Tek bir yerden aşağı doğru bütün boşlukları doldurarak tamamlayabiliyorsun. Daha sonrasında bir go live dediğinde gelen her kişiye bu şekilde bir mesajla cevap vermiş. Daha sonrasında da yine linkini paylaşmış oluyorsun. Bunu da yapabilirsin. Bakın otomasyonları açtığım zaman ikincisi de aktif, birincisi de aktif. Bu şu an canlı. İşlem gerçekleştiğinde herhangi birisi üye olduğunda hemen ona merhaba diyecek. ManyChat'in kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Daha detaylı tabii ki akışlar da oluşturabiliriz ama ben en basit haliyle hepinizin kullanmak isteyeceği şeyler üzerinden bir iki tane örnek göstermek istedim. Manychat sizin işinizi gerçekten kolaylaştırıyor. Kendinize dikkat edin. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.